İsmim Mehmet Salih Keskin, Aziz Keskin yeğeniyim. Şimdi 2 yıl aşkındır amcam Mardin cezaevinde. Şu anda da yeni öğrenmiş bulunmaktayız. Amcam Aziz Keskin, onun arkadaşları onlardan habersiz bunların sevkleri Tokat'a çıkıyor. Şimdi buna biz sevk diyemeyiz. Eğer kendisi talep etmiş olsaydı ve oraya nakil edilmiş olsaydı biz bunlara sevk diyebilirdik ama kendi iradeleri dışında yapılmış bir şeydir. Biz buna sevk diyemeyiz. Bu tamamen bir sürgündür. Şimdi bunlar niye Mardin, Diyarbakır veya Bingöl, Elazığ olsun bu yerlere değil de Tokat'a gönderiliyor. Bu da açıkçası bizi üzmüştür. Şimdi Tokat'a gidip gelmek o kadar basit değildir. Yani buradan hem görüşe yetişmek hem şey olsun. Bu nedenle biz bu sevklere karşıyız. Aslında bu sevkler mahkum açısından düşünüldüğünde bu sevkler mahkumlara bir sürgündür. Ama aile olarak bizlere karşıysa bu bir perişan etme operasyonudur. Yani sonuçta bizler Tokat'a gidip gelerek perişan olacağız. Şimdi buradayken, Mardin'deyken ayda bir açık görüşüne gidebiliyorduk, ziyaret edebiliyorduk. Ama şimdi Tokat'a nasıl gideceğiz? Yani bunun bir de maddi sıkıntılar var. Ondan sonra yol çok uzak, araç sıkıntısı olacak. Biz bu sevklerin durdurulmasını veya durdurulamıyorsa yakın olan yerlere amca yakınlarımızın sevk edilmesini istiyoruz. Biz buradan Adalet Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'na, Başbakan'a sesleniyoruz. Bu zulme izin vermesinler, bu zulme rıza göstermesinler. Amcam Aziz Keskin'in hem annesi hem babası, yani dedem ve ninem de hayatta değiller. Bu yüzden ayda bir açık görüşüne ben gidiyorum. Bir de başka bir amcam var. Yani şimdi artık bu saatten sonra biz acaba Tokat'a nasıl gidebilirizin hesabını yapmaya başladık. Bu yüzden bu zulmün bir an önce bu sevklerin durdurulmasını talep ediyoruz. Allah razı olsun.
Xaltî lawê te çend sal hundir dayı?
Va 18 sal.
18 sal e. Va 18 sal ve ya çi kiriye ji çi qewmî viya 18 sal hundir dayı ji wê çi kiriye?
Ê wele la tiştek jî ne min ez pê nehesem tiştek jî nekirî. Wele zaro bû jî ne tê vê mezin bû.
Böyle. Ma viya dizî kiriye?
Wele dizî nekirî.
Ha.
Wele awa pere li ber ba jî dizî nedikir. Wele xerabî jî nedikir. Wele ji xwe re ma war malê
Li camiye Kur'an dida vêra.
Hew rokê dihatin go lawê te çi kiriye? Me got mehkemê de. Go ders dida geda wekî din çi sewal jê nekiriye.
Dersa Kur'anê.
He, got dersa Kur'anê dida. Got ders dayê min nedî bûka min.
Kurê te berê li kîjan hepsê berê li kîjan hepsê bû?
Berê?
Berê, he.
Berê li Bingolê bû.
Bingolê. Dûra?
Dûra anê Elezîz.
Piştî wî?
Piştî wê anî Diyarbekir.
He.
Û we bir Mêrdîn.
Dûra ji Mêrdînê.
He.
Ana ji Mêrdînê
İca divê wê bidin Toqyatê. Êla wele dûrî qeweta me nadiye.
Tokatê.
Ez nikarim herim awa pêlikar herim û bêm. Ez şekirim. Ez şekirim wele serê tilîkê me bine giş tev de şekir.
Rapora te jî heye xaltê?
He?
Rapora te heye? Tu dê nexweşiya min şekirê.
Wele rapora me. Şekirê me.
He.
Hey hey.
Rapora xwe jê bike û
He.
Raporta me heye.
Ew rapora te jî heye.
He.
He, şekirê te heye, tansiyona te jî heye.
Şekir heye, heyat bê şekir heye.
Belê.
Çavê min
Peki xaltê wata lawê te kurê te li Diyarbakır bû, li Mêrdînê bû, tu hefte carî çend dora diçû dihatî te didît?
Diyarbekir.
Belê.
Diyarbekir ez cana 15 çûm, cana heftê çûm ama kîja gava bû keyfa min dixwest.
Mêrdînê?
Mêrdînê ji me hê carkê.
Me carî diçû.
Serê erebe dihat em dibir.
Peki tu ji vî şûnda tu çawa herî Tokatê herî lawê xwe kurê xwe bûyîn tu nebûyîn yanî?
Wele zor e.
Tu ne 15 roja tu nikanî herî?
Merhemet bi Na baba.
He?
Na.
Me carî?
Me hê carê ew jî te erebe hebin, pere hebin, merê her pere tune bin ez ê bu çi herim?
Wekî diş tu dê pere jî mesele yanî.
Erê.
He. Erê.
Erê kanê.
Em naxwazin bi her welatê dûr.
Em naxwazin her welatê dûr, welatê dûr em naxwazin. Ez nema ma, em nema karim. Ev şekirim serê tilikê min giş, ê niga giş şekir lê xistine. Ê desta jî wa lê xistine.
Xweda şifa xêr be.
E welleh.
Bugün çavê min jî nabîne.
Got çavê min jî êdî nema dibîne.
Çavê te jî rahatsız tu çavê xwe.
E.
Şekir lê xistiye.
He, şekir lê xistî xaltî.
Şekir lê xistine.
Allah.
Welleh.
Xwedê alîkarî we inşallah. Tanıyalım sizi.
Ben Hacı.
Evet. Herhalde oğlunuz, evet.
Hacı Usman.
Oğlunuz herhalde Diyarbakır'dayken şeye sevk ediliyor, Sivas'a falan.
Şimdi ben hasta olurum. Bir de annesi hasta olur. Benim oğlum yani buralarda olsa yani haftada 15 günde geçse biraz gidebilirler. Sivas'a biz gidemeyiz. Yani hem maddi hem manevi.
Evet.
Yani hem aileleri cezalandırıyorlar hem kendileri cezalandırıyorlar. Ve ne cezaevine girmeleri de ne olduğunu zaten şey değil.
Kaç yıldır cezaevinde oğlunuz?
Şimdi hemen 3 seneye yakın cezaevindedir.
3 yıl. 3 yıldır.
Evet. Daha 22 ayda yatacak.
Peki nedeni nedir bunun? Niçin cezaevine girdi? Niçin tutuklandı?
Ya, suçu camiye gitmek, namaz kılmak, Kur'an okumak veya bir Müslümana bir şey, dini bir şey anlatmaktır. Başka bir şey yok.
Evet. Şimdi Diyarbakır cezaevinde bulunuyordu oğlunuz.
Önce, şimdi Diyarbakır cezaevinde.
Şimdi nerede bulunuyordu? Evet. Şimdi Sivas'a
Fakat birkaç gün, 10 gün, bir hafta 15 gün sonra sevki çıkmış gönderecekler.
sevki çıkmış gönderiyorlar.
Gönderecekler.
Peki bunlar cezalandırıldılar. Ta ailelerinden kilometrece uzaklıktaki yerlere, şehirlere falan sevk edildiler.
Evet.
Siz aynı zamanda ailelerin de cezalandırıldığını düşünüyor musunuz?
Tabii öyledir. Aileleri cezalandırıyor. Mesela dün burada 5-6 kişiydi. Sivas'a gitse bir kişi ya gidebilir ya gidemez. O ayda ya 2 ayda bir.
Evet.
Yani hem aile cezalandırıyor hem kendileri cezalandırıyor. Olsaydı belki haftada veya 15 günde bir ya bir ayda bir gidebilirim, oğlumu görebilirim.
Evet.
Fakat Sivas'a gitse ben gidemem ki. Ben o kadar 18, 17-18 saat veya 19 saat ben yolda nasıl gidip gelirim?
Peki eşiniz gidemez mi?
Annesi de aynı şekilde.
O da hafta ya o da
O da şimdi Sivas'a gitse eşim de gidemez. O her iki dizinde protez vardı. Demir vardı.
evet.
O kadar yol nasıl gider?
O da hasta yani, o da rahatsız.
Hatta bak dün gün ceza girişe girmiş. Gardiyanlar demişler sen rapor almasan sen girişe gelemezsin. Çünkü dizine şey vardır, makinede işaret veriyor.
Evet, demir olduğundan dolayı, platin olduğundan dolayı.
Demir olduğu için girişe gelemez. Ya rapor alacaksın ya girişe gelemezsiniz.
Evet.
Ha da burada. Fakat oraya kadar nasıl gidecek? Ben nasıl gideceğim? Kendisi nasıl gidecek?
Siz nasıl görüyorsunuz bu olayı, bu sevkleri?
Yani bu bir zulüm. Başka hiçbir şey değil. Bir zulüm yani. Bir Kur'an okumak, bir camiye gitmek 5 senedir Türkiye'ye götürüyor, bir sene 6 ay ceza veriyorlar. Bir dindar nesille bahsediyor, zorluk çekiyorum.
Evet.
Nasıl dindar bir nesil istiyorlar? Yani ben ondan zorluk çekiyorum.
Evet.
Peki dindar nesilleri cezalandırıyorsunuz. Senelerce cezaevine süründürüyorsunuz ailesiyle beraber. Nasıl dindar nesil istiyorsunuz ben onu anlamadım. Zorluk çekiyorum.
Evet. Son olarak yetkililere diyeceğiniz bir, iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı sizin? Yetkililere, hükümete iletmek istediğiniz bir şey var mı? Ne demek istiyorsunuz?
Yani bu sevkleri, bu şeyleri durdursunlar, bu insanları cezalandırmasın boşu boşuna.
Evet.
Yani sadece camiye gitmiş, Kur'an okumuş, namaz kılmış veya bir Müslüman bir şey söylemiş, bir dini bir şeyler anlatmış. 5 sene, 10 sene cezalandırıyorlar.